Niye söktün yatağını ha? Niye söktün yatağını? Geri tak.
Ceylin yapma.
Geri tak diyorum. Nerede benim kızımın resimleri nerede? Nerede resimleri kızımın? Nerede resimleri?
Dinlemiyorsun artık beni, hiç dinlemiyorsun. Yeter! Yeter bir dur yeter! Yeter bir dur! Mercan artık geri gelmeyecek. Ve biz bunu kabul etmezsek bu acı bizi bitirecek.
Bitsin o zaman. Seninle aynı fikirde değilim. Olmak zorunda da değilim zaten. Ben gidiyorum. Mercan da annesinin evine gelir.